Evet gençler, gene bir Call of Duty Mobile oyunuyla beraberiz. Millet zınk diye indiği yere biz hala aşağıda süzülüyoruz. Şu botları azaltmaya çalıştım. Bayağı bir rank atladım. Bakalım nasıl bir oyun olacak, göreceğiz. Bayağı kişi indi oraya. Bot değillerse eğer. Onlara ben karışmıyorum artık. Onun hesabını siz yapın. Ben oyunuma bakacağım. Botsa bottur, bot değilse bot değildir yani, yapacak bir şey yok. Bakalım şimdi. Hı, güzel bir silah bulduk. Ya burada adamlar vardı lan. Silah sesleri geliyordu. Şimdi yoklar. Neredesiniz lan? Ha. Yukarıda. Ha, evin içinde. Şşş, sakin ol. Sağda da biri var. Evin içinde. Şşş, sakin olacaksın. Kafanı sıkarım. Kankin miydi yoksa senin o? Çok sinirlendiğine göre kankandı herhalde. İşte yeniden başlayın oyuna. Bir kişi daha var. Şşş, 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 şşş. Topla. Topla demeden toplamıyor gençler. Çar benim sözümü çok iyi dinler. O yüzden bir fıs fıs sıkalım ya, canımız bir de olsun.
The revived flight will arrive in one minute.
Mermimiz sıkıntılı şu an. Ama sadece mermi. Buluruz inşallah. Şu A K'ye bir tane uzun şarjör takmak lazım. Burayı lootladık galiba ya. Daha bir yer kalmadı. Her yere girdik. Her yerden çıktık girdik yani. Bu oyunu oynayanlar varsa önceki videoda dediğim gibi oynayıp izliyorsanız Discord'umuza gelip benimle beraber oynayabilirsiniz.
Almost ready.
Oynayan varsa takım olarak gireriz. Şu an bizim Discord'da bunu oynayan yok. Yeni yeni videosunu çekmeye başladık derken bir adamın sesi mi geldi?
The safe zone is collapsing.
Tamam, gidelim, araç yok ya. Şurada bir A T V var galiba. Ona bir gidelim bakalım. Deminkine göre bayağı donması azalmış ya. Yakında zaten bir güzel ekran kartı alırız. Ha, gene donuyor. Ben ekran kartıyla video çekiyorum. Belki ekran kartı yetmiyordur.
The revived flight.
Değiştirmek gerekiyordur falan. Hiç değiştirmeye de uğraşmadım. İlk defa böyle bu oyunda donuyor. Ben Darkness Rises'ı da tele-, bilgisayardan oynuyorum. BlueStacks'le. Bunu ama başka emülatörden oynuyorum. Yani bu oyun donuyor anlamadım bir şekilde. Şuraya bir tane Airdrop has been slain indi. Onu bir alalım. Bu ne?
Hiçbir şey. Şuradakileri bir alalım bakalım. Kask, zırh falan versin bize. Adam var galiba. Patlatalım bakayım şuraya. Kimse yok. Hala bir uzun şarjör bulamadık. Topla kardeşim, topla. Güzel biraz mermimiz oldu. Ama bu mermi hiçbir zaman yetmiyor bu oyunda. Bu silahı da beğeniyorum.
Airdrop has been delivered.
Bunları niye bırakıyorsun? Silahı bırak sadece. Kill House'a gidelim bakalım. Belki orada bir kapışma falan vardır. Yani Darkness Rises'ı bir de arkadaşlar full ayarda. Biliyorsunuz onun oyunun grafikleri böyle üst seviye bir oyun. Onda bile kasmazken bunlar nasıl kasıyor onu anlamadım. Oyun mu bozuk? Bilgisayarlarda mı çalışmıyor anlamadım. Baba baba ölüyor bak. Lak diye girdik he. Şurada bir adam kafası değil. Şuraya bir E atalım. Lan kimse yok ya. Çıldıracağım ha. Tek başımıza oynuyormuş gibi hissiyat veriyor şu an. Bu yukarı çıkıyor lan. Aşağı inecek yere. Airdrop önümüze düştü. Onu alalım. Biri var ya döşüyor. Alan diğer tarafa doğru dar- daraldı. Şimdi o zaman oraya toplaşırlar.
Airdrop has been delivered.
Biri mi gördüm ben orada? Airdrop has been slain. Hop. Headshot. Allah Allah ya. Zayıf yanındayken böyle daha kuvvetli ateş etmesi lazım. Ses gelmiyor. Şarjör uzatıcı lazım bana şu an buradan. Yoksa M dörde geçeriz ya. Niye yeni? Bunda da yok gerçi. Güvenli bölgeye geçiş yapalım. Yoksa iman gevretecek bunlar. Burada bayağı item varmış ha. Bir dahakine buraya atlarız lan. Bayağı item çıktı buradan. Karakter item aldıkça yavaş mı yürüyor, bana mı öyle geldi ya? Hı, uzun şarjör.
Chip terminal is almost ready.
Alana girelim. Bu zamanda alanlar çok vurup bir de çok zaman hızlı zamanda daralıyor derken biri geldi.
Collapsing.
Yoksa başka biri miydi? İçeride neler oluyor? Şöyle yapalım. A K daha çok teptiğini düşünüyorum. Ona dört x verdim. Uzaktan sıkmak için. De bunun da şimdi hızlı şarjörü. Tamam, hızlı şarjörü de buna ver. Şunu da bana ver. Tamamdır. Mis.
Şöyle uzaktan uzaktan bakıyoruz her yere. Millet nerede diye. Ve sesler gelmeye başladı. İkinci alanın yeri belli oldu. Arabayla gideceğim. İlk bir airdrop'a bakalım. Hiçbir şey yok. Devam. Devam ki. Şurada kapışmalar var. Bakalım kill çıkacak mı bize? Kesin iki bot kapışıyordur ha. Ha, biri öldürdü sonunda. Üf, hemen önümde biri. Gel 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 gel.
Half of the teams are eliminated.
Nerede lan, ben göremiyorum onu. Aşağıda. Hop.
Chip terminal is almost ready.
Can bas. Zırh gitti, kask da azıcık gitti. Olsun. Biraz can basalım. Canda sıkıntı yok ama. Hasar yemedik çünkü. Kıvrak ve yılan gibiydik çünkü.
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive in one minute.
Bu adam bot değildi çünkü. Botlar birbirine sıktın mı bu kadar hızlı öldürmüyor. Ya bu adamdan o kadar eminim yani. Allah, otomatik doldurmaya şeye toplamaya bıraktım. O ne alırsa takılıyorum öyle. Şu mermileri alalım ama. Abi alana bak. Dümdüz ot, çayır. Tamam, şu anlık kimse yok.
The last revived flight will arrive in one minute.
Ha biri.
Down to the last five teams.
Ha gördüm. Oha. P C geberiyor. P C geberiyor. Orada bir kişi daha vardı. Nerede o?
Chip terminal is almost ready.
Bunların takımı yok herhalde. Direkt öldüler.
Getting close to victory.
O öldürdükçe hızlanıyorum. Ben diyorum bu çar niye hızlanıyor? Ya öldürdükçe yok başka bir şeyden dolayı. Çar sürekli bir hızlanma halinde. X ne lan? Ha.
Collapsing.
Şş, yatalım bari.
We have a winner.
Aa, bitti. Kazandık. Güzelce ne kazandık gençler. Allah hoşunuza gittiyse ne yapmanız gerektiğinizi biliyorsunuz arkadaşlar. Abone olup falan bir şeyler yapın. Beraber oynamak içinse bizim Discord'a gelin. Açıklamalarda linki var. Vallahi daha çok çekmemi isterseniz bizim takipçilerden izleyen varsa onlar da yorum atsın. Yorumları bir yazın bakalım. Ona göre çekip çekmeyeceğimize karar veririz. Hadi bakalım. Videolarımızı da inceleyebilirsiniz. M M O R P G videolarımızı. Yorumlarda kafana takılan bir şey olursa sor. Birebir iletişime geçmek veya kanala destek olmak veya karga otağına katılmak istiyorsanız arkadaşlar orada katıl butonu var. Ücretler Metin ikideki gibi değil. Çok ucuz. Katıl tuşuna basıp oradaki katıl tuşunu da inceleyebilirsiniz. Tıklayıp ücretleri, aylık aboneliği görebilirsiniz. Veya ben abonelik olmak istemiyorum, ah, bana ne diyorsan da, e, kanala abone olup bildirimleri açarsan yeni videolarda haberdar olabilirsin. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.